Küçük Kuromi Minecraft'ta 3. bölüm, iyi seyirler. En son Kuromi'yi bir Piggy kovalıyordu. O sahneye geldim. Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir Piggy geliyor. Aa! Kaçamazsın benden, geliyorum. Ters geliyorum. Bu. Kaçamazsın. Ve kavga böyle sürmüştür. Aa, kaçın. Oy, Ölmedim ki, yaşıyorum. Hala üç kalbim var. Ne üç be? Geliyorum ama ben. Gelemezsin. Geliyorum. Ha. Düşürdüm. Düşüyordum. He, gerçekten düşüyordum. Gel bakalım Piggy. Acaba ben sana ne yapacağım? Ha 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 ha. Delirdim bu kız be. Allah. Tam seni serbest bırakıyorum bari. Küçücük halimle şu koca Piggy'yi korkuttum ya. Derken pes etmedim tabii ki. Ha. Kapı kapanıyor. Bip. Hayır, burada ölmek istemiyorum. Burada öleceğime cehenneme gitsem daha iyi. Bip. Bip. Bir şey olmadı. Kaçıyorum ben. Aa, saat kaça gelmiş ya? Ben en iyisi eve gideyim. Bence de Piggy, sen iyi eve gitsen iyi olur. Ama seni öldürmeden gitmem. Gidersin, gayet de güzel gidersin abim. Koş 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 koş. Ne engel mi? Bunlar bana engel olamaz. Engel bana engel olamaz çünkü. Kaç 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 kaç. Buradan nasıl kaçacağım? Piggy geliyor derken. Dostum ben arkadayım, geliyorum ama. Heh. <laughs> Engel beni rahatlatamaz. Dur. Boing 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 boing. Hadi buraya gel küçük Piggy. Ay. Ha, geliyorum ki. Çok geliyorum, aynen aynen. Neyse ben eve döneyim en iyisi. Portal bulmam lazım. Portal orada. Hayatımın aşkı, bebeği, gözü, içi orada. Bu cehennemden kurtulacak şey orada. Tam karşımda duruyor. Yaldır yaldır yaldır.
Bir daha o dünyaya gitmemeye yemin ediyorum. Eski evime geri döndüm. Eşyalarım. Yeri öpüyorum. Çimenin kokusu. Çimen yedim. Ölüyorum. Hayır. Geri doldum. Arkadaşlar, videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ben sizin için o kadar şey çekiyorum şu anlıkla. Ay, bu arada arkadaşlar Piggy gerçekti. Yani kağıttan gerçeği. Yani bizim hayatta öyle. Gerçek yani o Piggy. Arkadaşlar, siz de Piggy'ye, zombiye, ne bileyim işte Minecraft'taki her şeye yakalanmamak istiyorsanız like atın. Like atanlara ve abone olanlara 2 saat sonra çok ama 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 çok iyi bir haber alacak. Bye.